Kadınlar daha sinirli olurlar, uyku düzenleri bozulur, olaylara toleransı azalır, adetleri daha düzensiz olur. Adet düzensizlikleri kadınların ruh halini daha da olumsuz etkiler. Menopoz kadınların korktuğu bir durum.
Hocam ilk videomuzda orgazmı anlattık ama menopoz ve orgazmı çok araştırıp soran olmuş. Şu var, menopozla birlikte orgazm olmak zorlaşır.
Önce menopozdan başlayalım. Biliyorsunuz şu ara menopoz çok popüler. Neden menopoz bu kadar popüler oldu? Üzerinden geçelim. Menopoz kadınların korktuğu bir durum. Peki kadınlar bu menopozdan neden bu kadar korkuyor? Çünkü kadınlar diyor ki kadınlığımız elden gidiyor. Aslında bu kaygı menopozu bu kadar korkulu yapan. Oysa ki kelime anlamını açalım. Menopause yani adetlere ara verilmesi. Sadece bu. Yani sadece kadın üreme fonksiyonunu kaybediyor. Sadece kadın adet görmüyor ama kadınlığından bir şey kaybetmiyor eğer kendi bu süreçte savrulup gitmezse. Menopoz bir yıl adet görmeyen kadın demektir. Ortalama 47-50 yaş arası Türkiye'de menopoz yaşı. Bir de perimenopoz var.
Nasıl bir şey hocam? O sihirli bir şey mi?
Çok sihirli gibi geliyor kulağa ama maalesef kadınları mahveden bir dönem. Perimenopoz, menopozdan 5-7 yıl önce başlar. Kadınların yaşadığı hormonal dalgalanmaların fiziksel ve ruhsal etkilerini görmeye başladıkları bir dönemdir. Kadınlar daha sinirli olurlar, uyku düzenleri bozulur, olaylara toleransı azalır, adetleri daha düzensiz olur. Adet düzensizlikleri kadınların ruh halini daha da olumsuz etkiler. İşte tüm bu süreçler başladığında perimenopozun ayak sesleriyle beraber menopozun geliyor olması kadınları korkutur maalesef. Ama ne demiştik? Korkunun kaynağı bilgisizliktir. Menopozla ilgili bilgilenelim ki korkularımız azalsın.
Yani hocam cinsel hayatı etkilemiyor mu diyorsunuz?
Yani doğru noktalara değinilirse, doğru adımlar atılırsa evet, menopoz cinsel hayatı etkilemez.
Her sıcak basması menopoz mu demek?
Her sıcak basması menopoz değil. Sıcak basması yaşayan bir hastanın yaşı önemli ve bazı hormon değerlerini gözden geçiririz. Ama maalesef sıcak basması menopozu çekilmez yapan bulgulardan bir tanesi ve hastaları en çok hekimin karşısına geçiren bulgu. Bu sıcak basmaları özellikle gece vakti daha yoğun oluyor. Kadının uyku kalitesi bozuluyor. İyi uyuyamayan bir kadının da günü tabii ki takdir edersiniz ki çok kötü geçiyor. Hatta yapılan çalışmalarda gösterilmiş ki bu sıcak basmaları olan kadınların Alzheimer'a bile yatkınlığının daha fazla olduğu gösterilmiş. Yani sıcak basması deyip geçmemek lazım aslında. Bu önemli.
Peki hocam, menopoza geç girenler hem sağlıklı hem de daha mı uzun yaşar? Bunu mu anlamamız gerekiyor?
Aslında öyle. Kadın hormonlarına ihtiyaç duyar, yaşı ne olursa olsun. Menopoz demek yumurtalıkların artık fonksiyonunu kaybetmesi ve östrojen ve progesteron üretememesi demek. Hormonların çekilmesiyle beraber kadında sadece adet görememe, gebelik elde edememe olmuyor aslında. Kadının bütün bedeni etkileniyor. Kadında Alzheimer riski artıyor, kalp damar hastalıkları riski artıyor, kemik erimesi oluyor, sıcak basması oluyor. Kadının hem ruhsal hem de fiziksel hayatı oldukça olumsuz etkileniyor. Yani kadın menopoza ne kadar geç girerse sağlıklı yaşam kısmı da o kadar uzun sürüyor. Kalp hastalıkları riski azalıyor, kemik erimesi olmuyor, kas kaybı daha az oluyor. O yüzden menopoza geç girmek önemli. Ama menopoza geç girmek bizim elimizde olan bir şey değil. Menopoz genetik geçişlidir. Yani annemiz, teyzemiz ne zaman menopoza girdiyse biz de yaklaşık o yıllarda menopoza gireceğiz. Ama son yıllarda yediklerimizin, içtiklerimizin doğal olmaması bizim annelerimizden birkaç yıl önce menopoza girmemize yol açıyor. Hayatımızda stres artarsa, sigara içersek ve bazı olumsuz koşullar üst üste gelirse maalesef ki menopoz dönemi daha erken karşımıza çıkıyor. Ama menopoz her şeyin tabii ki de sonu değil. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bazı hormon takviyeleriyle biz kadınları menopozal dönemde de destekliyoruz. Yani kadında sıcak basması olmasın, kemik erimesi olmasın, herhangi bir kalp damar hastalığı riski olmasın diye.
Hocam, peki menopozda ruhsal dalgalanmalar neden bu kadar çok artıyor?
Aslında kadınları hormonları yönetir. Kadın bir ay içerisinde bile hormonların değişkenlik göstermesiyle farklı ruh haline bürünebilir. Kaldı ki bu hormonların hiç çalışmadığını düşünün. Yani menopoz döneminde de kadının ruh sağlığının etkilenmesi oldukça normaldir. Hem östrojenin hem progesteronun beyinde reseptörleri vardır. Yani kadınlık hormonları kadının ruh sağlığını, duygu durum değişikliğini yakından etkiler. En basitinden söylediğimiz gibi perimenopozal dönemde kadınların toleransı azalır. Hayatta her zaman katlandıkları şeyler artık onlara katlanılmaz hale gelir. İşte bu nedenledir ki 40'lı yaşlarda kadınlarda boşanma oranı diğer yaşlara göre daha yüksek olduğu gösterilmiş. Yani artık kadınlar katlanamaz hale geliyor perimenopozun başlamasıyla.
Menopoz kadınlığın sona ermesi mi yoksa toplumun oluşturduğu bir algı mı bu?
Aslında burada tanımı düzeltirsek toplumun yarattığı baskıyı, stresi de kadının üzerinden alabiliriz bence. Menopoz, üreme dönemi sonrası kadın sağlığı demektir. Bu dönemde kadınlar geleceklerine, sağlıklarına yatırım yapmalılar ki menopozdaki yaşamlarını sağlıkla geçirebilsinler. Ne demiştik? Eskiden annelerimiz 47-50 yaşlarında menopoza giriyorlardı ve yaşam da 60-65'te sona eriyordu. Ama şimdi kadınlar 40'lı yaşların başında menopoza girmeye başladılar ve biz 80 yaşını yaşamayı hedefliyoruz. Yani kadının menopozdaki geçirdiği dönem süre arttı. Kadın bu noktada yediğine dikkat ederse, egzersizine dikkat ederse, stres yönetiminde başarılı olursa, uykusunu düzenlerse, yani tek kelimeyle kendine bakmaya başlarsa tabii ki bu yolları keyifle ne cinsel yaşamı sonlandırmak zorunda kalarak ne de sosyal hayattan kendini geri çekerek devam ettirmek zorunda değil. Yani kadın hayattan kopmadan da menopozu yaşayabilir.
Peki biz kadınlar geleceğimize yatırım yapmak için hangi egzersizleri yapmalıyız hocam?
Çok güzel soru. Şimdi sporun evet çok farklı çeşitleri var. Kalp damar sağlığı açısından kardiyo dediğimiz yürüyüş, yüzme ve koşu sporlarını öneriyoruz. Ama aslında gösterilmiş ki kas kitlemiz ne kadar güçlü olursa biz o kadar genciz. Yani burada kadınlara ince dal gibi olmaktansa kaslı olmalarını öneriyoruz. Yani kadınlar da ağırlık çalışmalı, kaslarını korumalı, hatta mümkünse bir miktar kaslı girmeliler ki menopozal yaşlara sonraki dönemde sıkıntı yaşamasınlar. Yani fitness, aletli pilates, kaslar ya ağırlığa karşı çalışmalı ya da dirence karşı çalışmalı. Ancak o şekilde erimez ve güçlü kalır.
Bir web sitesinde bir soru gördüm hocam. Kadınların menopoza girmesiyle birlikte aslında erkekleşmeye başladığını söylüyorlar. Bu doğru mu?
Bu yanlış bir bakış açısı. Aslında az önceki sorunun cevabı da bu. Yani bu tam olarak toplumun diretmesi. Oysa kadın aynı kadın. Sonuçta yumurtalıkları artık çalışmıyor. Ve biz bu noktada da kadına bazı hormonal desteklerle hem kendi sağlığını korumasını sağlıyoruz hem de böyle hissetmemesini sağlıyoruz. Burada bence erkeklerin de işine geliyor. Yani artık sen menopoza girdin, işin bitti demek. Ama menopoza girince iş aslında bitmiyor. Adam da sonuçta ereksiyon problemi yaşıyor. Yani onun da genç bir kadınla ereksiyon yaşaması daha kolay oluyor. Yani bu adamın da bir bahanesi oluyor aslında. Yani sen git sıradaki gelsin. Doğada maalesef kadını orada haksız davranmış. Hani üremesi biten kadın aslında ölsün istiyor da doğanın istediği bu. Hani bu süreç bazen diyorlar ya menopozu doğal akışına bırakalım, doğal süreç. Ama doğal süreç bunu istiyor zaten. Hani kadın üremiyorsa kenara çekilsin, sıradaki gelsin. Ama şimdi öyle değil yaklaşım. Yani o kadın tamam üremiyor ama kadın üretkenliğinin tavanında. Kadın şirketin CEO'su. Kadın doktor, cerrah, işinin doruğunda. Neden kenara çekilsin? Neden sosyal hayattan bir kenarda dursun? O yüzden kadına yeterli desteği verdikten sonra ne cinsel hayattan, ne toplumsal hayattan, ne de sosyal hayattan kopmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Yani tamamen şu ara menopoza bakış açısı çok değişti. O yüzden Amerika'da çeşitli aktivist, menopoz aktivisti diye bir şey var artık ya. Kadınlar hani diyorlar ki uyanın artık. Yani şimdiye kadar her zaman yapılan yayınlar hep eril enerji, eril Yayınlar. Yani işte neymiş, hormon tedavisi kullanmayın, o sizi şu yapar bu yapar. Ama kadın onu kullanmayınca da zaten kemiği eriyor, kalçası kırılıyor, hayattan zaten kopuyor ki tam kopmaması gereken dönemde. O yüzden bu menopoz aktivistleri bu biyoeşdeğer hormon tedavilerinden çokça bahsediyorlar. İşte Amerika'da sanatçılar var, Naomi Watts var, işte Halle Berry var. Bazı doktorlar bunun önünü çekiyor. Hani artık bu dönem bitmeli, kadın menopozdan sonra kenara çekilmemeli.
O zaman şuradan bunu mu anlamamız gerekiyor? Menopoza giren bir kadın orgazm olmada zorluk çekebilir.
Burada kadının hakikaten desteğe ihtiyacı oluyor. Burada sadece kadının şunu bilip bizim yanımıza gelmesini istiyoruz. Menopoza girdim, cinselde noktayı koydum. Asla böyle değil. Evet, kadın vajinal kuruluk hissediyor, biz onu çözüyoruz. Kadın vajinal sarkma, genital bölgede kendini rahatsız hissettiği bazı deformasyonlar hissediyor. Biz onu lazerle çözüyoruz. Kadın cinsel isteği azalıyor. Biz onu bazı destek tedavilerle çözüyoruz. Kadına eksik hissettiği hormonu yerine koyuyoruz. Yani dolayısıyla kadının cinsel hayattan, sosyal hayattan kopmamasını sağlıyoruz. Bu önemli. Kadın bunun farkında olup bizim yanımıza gelince biz ona bir yol çizip biz ona bir ışık tutuyoruz zaten. Daha önceki konuştuğumuz konuya geliyor. Yani cinsellik çiftler arasında canlı tutulmaya çalışılmalı. Yani cinsellik emek istiyor. Yani yaşı ne olursa olsun çiftin. Yeni şeyler deneyimleyebilirsiniz. Ondan sonra birbirinize karşı açık olabilirsiniz. Bir sorun gördüyseniz uzmanından çıkış isteyebilirsiniz. Yani burada çıkışı dışarıda aramak kötü. Burada eleştirdiğimiz o. Kadın evlenene kadar hani pür pak, ellenmemiş, dokunulmamış ama sonra evlendikten sonra kadından da bir performans bekliyorsun yani. Haksız. Yani o anlamda hakikaten eril bir toplum. İşte bu yayınlar bazında düşünülünce, bak bunu Amerikalı diyorum ya, aktivistler söylüyor. Yapılan çalışmalarda yani mesela 50 yaş üzerindeki insanlar değerlendiriyor. Hep erkek erkek ya ama kadın erkeğin daha düşük kilolusu değil. Yani kadın başka bir birey ve kadının östrojeni menopozda kesildiğinde erkekteki östrojen 50 yaşında 55 yaşındaki bir erkeğin östrojeni kadından daha fazla bile oluyor. Yani o kadar bitiyor kadının östrojeni. Sonuçta biz bu östrojeni dışarıdan takviye etmezsek kadına haksızlık etmiş oluyoruz. İşte biz verdiğimiz biyoeşdeğer hormon tedavileriyle kadının sıcak basmasının önüne geçiyoruz. Kadını kemik erimesinden koruyoruz. Kalp damar sağlığını koruyoruz ve Alzheimer riski gibi ciddi hastalıklara karşı koruma sağlıyoruz. Ama kadınlar bazen bundan çekiniyor. Hormon tedavisi eşittir kanser gibi hissediyorlar. Oysa ki bu durum böyle değil. Lütfen eğer menopozal yaşlardaysanız doktorunuzdan biyoeşdeğer hormon tedavisiyle ilgili bilgi aldığınıza emin olun.
Rahim alındığında erken menopoz kaçınılmaz mı?
Rahim alınması kadının Ben rahim ameliyatı öncesi hastaya maket üzerinden detaylıca anlatırım. Biz rahimi aldığımız zaman kadının cinsel hayatı etkilenmez çünkü vajene dokunmuyoruz. Sadece rahim alıp yumurtaları bıraktığımızda kadın aslında direkt menopoza girmez. Yumurtalıklardan hormon salgılanmaya devam eder. Ama kadın rahmi olmayacağı için adet görmez ve gebelik oluşmaz. Gösterilmiş ki bazı yayınlarda tüplerin alınma cerrahisi sonrası ya da rahim alınma cerrahisi sonrası şu yumurtalığın etrafındaki besleyici damarlarda da zedelenme olacağı için menopoza daha erken yaşlarda girdiği gösterilmiş rahim alınması olan kadınlarda. Burada da şu noktaya geliyoruz. Bir sıkıntı olduğu zaman cerrahi her zaman son seçenek olarak kabul edilmeli. Rahmini aldır ve kurtul yaklaşımı her zaman doğru değil.
Menopoza geç girenler daha sağlıklı ve uzun ömürlü mü olur?
Evet, menopoza geç girenler kırık riskiyle daha geç karşılaşırlar. Kalp damar hastalıklarıyla daha geç yüzleşirler. Alzheimer riskleri daha düşük olur ve tabii ki kas problemleri, kemik erimesiyle daha geç karşılaşırlar. Ama menopoza geç giren bir kadının da meme kanseri açısından uyanık olması, meme ile ilgili kontrollerini mutlaka düzenli ve zamanında yaptırması gerekir. Şimdi menopozla ilgili şuna değinmeden olmaz. 2002 yılında WHI diye bir çalışma yapılıyor ve kadınlara yanlış hormonlar, yani sentetik hormonlar verilerek diyorlar ki bu kadınlarda meme kanseri riski artıyor, kalp damar hastalıkları riski artıyor, artık kadınlara hormon vermeyeceğiz. İşte toplumdaki hormon korkusunu aslında getiren durum bu. Herkes artık bizim polikliniğe gelen hastaya sana hormon başladığında aman hocam sakın kanser olmak istemiyorum diyor. Oysa ki yapılan yeni çalışmalarda bizim kadınlara verdiğimiz biyoeşdeğer hormon tedavileri doğru zamanda verilirse kadınları bütün bu saydığımız hastalıklardan koruyor. Yani hormonun da doğrusu ve doğru zamanda verilmesi gerekiyor. Biyoeşdeğer hormon tedavisi ile ilgili lütfen doktorunuzdan bilgi alın. Unutmayın, menopoz bir kadının başına vakti geldiğinde mutlaka gelecek. Eğer siz bu döneme hazırlıklı olursanız bu dönemden de korkmamış olursunuz. Sonuçta menopoz kadın sağlığında kaçınılmaz bir dönem. Her kadın vakti geldiğinde bu döneme girecek. Eğer siz bu döneme ne kadar hazır olursanız bu dönem sizin için o kadar kolay geçer. Görüşmek üzere.